Rabia Saçıkara, sosyal medyada fenomenim. Ee, doğa saçlı kadın olarak tanınıyorum. seksen ilin tamamını gezdim ve son ilim olarak Hakkari'yi, seksen birinci ilimi gezmek üzere geldim. Ee, Hakkari'yi çok beğendim. Hiç anlatıldığı gibi değildi. Hiç haberlerde duyduğumuz gibi değildi. Her tarafı çok güvenliydi. Burada kamp yapmayı bugün planlıyorum. Ee, Kato Dağı'nın eteklerinde bulunan Kaval Şelalesi'ni keşfetmeye geldim ve keşfettim, yüzdüm. Ee, burası hala çok sıcak. Sonbaharda olmamıza rağmen yaz ayında gibiyiz şu anda. Bence Hakkari kesinlikle görülmesi gereken şehirlerden biri. Ee, buzullarıyla, buzul gölleriyle, şelaleleriyle ve yemyeşil doğasıyla ve heybetli dağlarıyla beni adeta büyüledi.